Seçim sonucunun Amerika endeksleri üzerinde yarattığı coşku, yerini yavaş yavaş normalizasyon sürecine bırakıyor. Veri açısından zayıf geçen günün ardından endeksler satış baskısının hakim olduğu bir kapanış yaptı. Bilanço döneminin yavaş yavaş son bulmasıyla birlikte piyasa bundan sonra yeni başkan Trump ve değişen politikalar üzerine yoğunlaşacak. Bugün açıklanacak C P I verileri ise önümüzdeki dönem para politikası için önemli olacak. Amerikan endekslerinden Dow Jones yüzde sıfır nokta seksen altı, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yirmi dokuz, Nasdaq yüzde sıfır nokta sıfır dokuz değer kaybıyla günü tamamladı. Dow Jones endeksinde sağlık yüzde üç nokta on yedi, ham madde yüzde bir nokta kırk üç, finans yüzde sıfır nokta doksan değer kaybetti. Temel tüketim yüzde sıfır nokta on dört, I T ise yüzde sıfır nokta otuz beş değer kazandı. S and P beş yüz endeksinde ham madde yüzde bir nokta elli yedi, gayrimenkul yüzde bir nokta yirmi dokuz, sağlık yüzde bir nokta otuz dört değer kaybederken, iletişim yüzde sıfır nokta elli bir, I T yüzde sıfır nokta kırk beş değer kazandı. Almanya'da yıllık enflasyon Ekim ayında düşüş eğilimini tersine çevirerek yüzde bir nokta altıdan yüzde ikiye yükseldi. Federal İstatistik Ofisi'ne göre bu artışın ana nedeni gıda ve hizmet fiyatlarındaki yükseliş olarak açıklandı. Almanya'da erken seçim tarihi Şubat olarak belirlenirken Avrupa endeksleri özellikle Almanya'dan gelen haber akışı ile birlikte satıcılı bir seans geçirdi. Euro Stoxx elli yüzde iki nokta yirmi beş, F T S E yüz yüzde bir nokta yirmi iki, C A C kırk yüzde iki nokta altmış dokuz, DAX yüzde iki nokta on üç değer kaybetti. Euro Stoxx elli endeksinde sanayi yüzde üç nokta kırk, ham madde yüzde üç nokta sıfır dört, isteğe bağlı tüketim yüzde iki nokta doksan yedi değer kaybederken diğer sektörlerde de satış baskısı hakim oldu. F T S E yüz endeksinde iletişim yüzde iki nokta doksan dokuz, ham madde yüzde iki nokta doksan üç, I T yüzde bir nokta altmış bir değer kaybederek günü tamamladı. Bugün Amerika C P I verileri ve M B A mortgage başvuruları takip edilecek. Amerika tarafında ekonomik gündem dün sakin seyrederken bugün TÜFE verileri açıklanıyor. Yılın son toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz indirimi yüzde altmış iki olarak fiyatlanırken dolar endeksi yükselişini sürdürdü ve yüz altı seviyesinden takip edildi. Günlük bazda pozitif tarafta kalan dolar endeksi yüzde sıfır nokta kırk dokuz değer kazandı. yüz altı otuz seviyesi, önceki hareketlilikler göz önüne alındığında direnç olarak izlenebilir. Aşağı yönlü hareketliliğin oluşması halinde ise yüz altı seviyesi psikolojik olarak destek işlevi görebilir. Euro dolar paritesi bir sıfır altmış bir seviyesinde işlem görürken günü yüzde sıfır nokta otuz üç değer kaybıyla kapattı. Dolar karşısında dün tüm gelişmiş ülke para birimleri değer kaybederken en fazla değer kaybı yüzde bir ile pound'da ve yüzde sıfır nokta altmış beşte Yeni Zelanda dolarında izlendi. Amerikan tahvil piyasasında başkanlık seçimleri sonrası gözler bugün açıklanacak olan TÜFE verilerine çevrildi. Genel olarak satıcılı ortam izlenen Amerikan tahvil piyasasında iki yıllık getirilerde yaklaşık sekiz nokta dört baz puanlık yükseliş gözlemlenirken beş yıllık getirilerinde on iki nokta iki baz puanlık yükseliş izlendi. on yıllık tahvillerdeki yükseliş ise on üç nokta beş baz puan düzeyinde oldu. Avrupa ve yurt içinde de genel olarak satıcılı ortam takip edilirken C D S primi iki yüz elli beş ila iki yüz altmış bandında seyretti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun. Dinlediğiniz